Yazın gelişi nereden belli olacak? Tabii ki dondurma tarifleri sayfalarda cirit attığı günlerden bunu da anlarız. Kapıda da sıcak var, aklımızda var yani, Allah'a şükürler olsun. Sıcak artı dondurma eşittir yaz geliyor demektir. Hazirana günler kala dedim ki gönülcüğüm kalk sen de bir tarif ver. Sayfanda bulunsun. Yapacak olanlar olur. Fırsattan faydalansınlar diye. Bu kalıplarımı bir yıl önce almıştım ama yapmak bugüne nasip olmuş. Dondurma desem dondurma değil, demesem dondurma. Şöyle bir ikilemde kalmadım değil. Çünkü orijinal dondurma çok meşakkatli ve uzun bir süreçten geçer. Eskiden biz çocukluğumuzda pastanelerin önlerinden geçerken alırdık külahlarda, tadına doyamadığımız lezzetleri yerdik. Şu an onları yapan var mı bilmiyorum ama vardır diye de ümit ediyorum. Umut varlıktan iyidir. Neyse, gel gelelim söz konusu olan dondurmamıza. Çok da güzel oldu sevgili arkadaşlar. Eşim diyor ki çok yoğun diyor. Çilek ve muz aroması oldu. Dedim ya çilekle muz içine ezdiğim için olmasın o. Yani aromasını koymadım. Renklendirici yok. Vallahi billahi şu çileğin kokusunu size duyurmayı çok isterdim. Bu kadar mı güzel olur? Kalıbınız yok diye sakın korkmayın. Plastik saklama kutularında yapıp yine kaselere kaşıkla koyup servis yapabileceğiniz kadar kolay bir dondurma tarifiyle geldim. Kolay olduğu için dondurma diyesim gelmedi ona. Demek ki ne kadar zor olursa o kadar iyi oluyormuş. Bakar mısınız güzelliğine? Vallahi billahi böyle bir lezzeti yok. Oh mis, sanki çilek tarlasında geziyormuşsunuz gibi bir koku oldu evde. Bunu çocuklarınıza yapıp yedirin. Ne yediğinizi bilmeniz çok önemli. Evde yapın. Çocuklarınız gönül rahatlığıyla yesin. Hem cebinize dost hem çocuklarınızın sağlığına. Daha ne olsun? Tarif vereceğim. Bundan kendinizi mahrum etmeyin. Harika oluyor.